Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım. Öncelikle hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Şimdi sizlere EBA canlı dersi cep telefonunun arka kamerasını kullanarak nasıl yapabiliriz? Bunu doğru anlatabilmek için ekran görüntüleri hazırladım. Değişik videolar hazırladım ve bu işi nasıl yapacağız? Sizlerle adım adım paylaşmaya çalışacağım. Önce size arka kamerayı açtığımızda hangi yöntemlerle ders yapabiliriz onları paylaşacağım. Daha sonra da arka kamerayı nasıl açacağımızı izah etmeye çalışacağım. Şimdi ekranda da gördüğünüz gibi EBA canlı dersi cep telefonunun arka kamerasıyla yapmaya çalıştığımızda elimizdeki bir kitabı masa üzerine koyarak ya da bir boş kağıdı bunu arka kamerayla öğrencilerle canlı derste paylaşabiliriz. Ekranda da görüyorsunuz. Veya tahtadaki dersi öğrencilere arka kamerayla sunabiliriz. Ekranda da gördüğünüz gibi. Veya tripodla ya da buna benzer değişik cihazlarla cep telefonunu ekranda gördüğünüz gibi konumlandırıp akıllı tahtadan ki herhangi bir dersi öğrencilere sunabiliriz. Veya bilgisayar ekranındaki herhangi bir dersi sunumu yine öğrencilere arka kamerayla iletebiliriz. Bunun şimdi örneklerini kısa kısa videolarla sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar.
Bugün ise grafik oluşturmaya çalışacağız.
Burada öğretmenimiz cep telefonunun arka kamerasını açtıktan sonra tahtada dersini yapıyor.
Bizim şimdi bugün öğreneceğimiz iki tür grafik şeklimiz var. Birincisi şekil grafiği.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu da benim akıllı tahtayı, etkileşimli tahtayı kullanarak yapmış olduğum bir canlı dersten ekran görüntüsü. Sizlerle paylaşayım bunu. Kısa bir kesit. Tamam mı? Sonra şurada bakın ne demiş? DB ile kamera gördüğünüz gibi cep telefonu tahtayı görüyor.
DB ile DC kenarları birbirine Orada şöyle bir ikizkenar üçgen var.
Burada cep telefonu bilgisayarın ekranına konumlanmış durumda arkadaşlar.
Göller, ırmaklar mavi renkte gösterilir. Evet, bu da görmüş olduğunuz Adana, Konya gibi birkaç soru
Şimdi de arkadaşlar bu canlı derse arka kameradan nasıl başlatacağız? Kısaca onu da izah etmeye çalışayım. EBA'ya telefondan canlı ders bölümünden giriş yapıyoruz. Normal şurada biliyorsunuz bir noktalı yer var. 3 nokta. Buraya tıkladığınızda incele kısmı var. İnceleye tıklıyoruz. Ve karşımızda canlı ders bilgileri çıkıyor. İşte dersin saatleri, saati, tarihi ve öğrenci listesi. Ders saati geldiğinde başlata tıklıyoruz.
Başlata tıkladığımızda artık cep telefonunda herhangi bir sorun yoksa, uygulamayı eğer kurduysak, indirdiysek şuradan bu şekilde canlı ders başlıyor. Ve fotoğraf şu sarı renkli belirtmeye çalıştım. Normal arka kamerayı açtığımız gibi telefonda canlı ders uygulamasından buradan arka kamerayı tıklayarak açıyoruz. Bunu tekrar belirtiyorum arkadaşlar. Bu cep telefonundan girilmiş bir canlı dersten ekran görüntüsü. Zoom yazdığına bakmayın. Zaten EBA'da da canlı derste Zoom altyapısı kullanılıyor. Bunu ben birebir canlı dersten aldım cep telefonundan. Buraya tıkladığınızda telefonun arka kamerası artık işleme giriyor. Ve bu ekranda gördüğünüz masa üzerindeki benim çözmüş olduğum bir soru ya da kağıt neyse artık, bunu telefonun arka kamerası şu an öğrencilere yansıtıyor buradaki görüntüyü direkt ders olarak öğrenciler de buradan beni takip edebiliyor. Tabii birçoğunuz sormuştur, bu telefonu biz nasıl konumlandıracağız masa üzerine, yani masanı görecek şekilde ya da karşıyı görecek şekilde. Bunun için değişik aparatlar var. İşte tripod, ki ben tripod kullandım dersimi yaparken. Ekranda da gördünüz. Ya da telefon tutturucular var. Bakın şu şekilde masaya sabitleyebiliyorsunuz. Bu tam her tarafı görecek şekilde hareket edebiliyor. Şimdi bunların maliyetleri değişiyor. Yani mesela bir tanesine baktım. Şu aparat 35 TL. Ya da kendiniz çözüm bulabilirsiniz. Bakın ben size kendisi çözüm bulmuş bir öğretmen arkadaşımın çözümünün videosunu paylaşacağım sizinle. Aynen paylaşıyorum. Evet, öğretmenimiz ilginç bir aparat yapmış kendince. Bakın telleri kullanmış. Ve bunu da ben size videosunu paylaşayım. Evet, öğretmenimiz bu şekilde bir aparat geliştirmiş kendince.
Evet, canlı ders anlatma aparatımız.
Bakın arkadaşlar, telefonu buraya koyacak, karşı tarafı. Burada yaptığı işlemleri öğrenciler görebilecek. İlerletiyorum ben videoyu çok vaktinizi almamak için. Tabi burada öğretmenimizi takdir etmemek elde değil.
Anlatacağız.
Bakın aparata epey de zaman harcamışa benziyor. Hızlıca konuyu bir özetlemek istiyorum. EBA canlı dersi telefondan girdik. Ekran paylaşımı değil de biz elimizdeki dokümanları ya da karşı taraftaki içeriği öğrencilere iletmek istiyoruz. Dersimizi öyle işlemek istiyoruz. Canlı derse giriş yapıyoruz. Başlat diyoruz. Başlat dedikten sonra şu şekilde ders yapmak istediğimiz için Evet, böyle bir ekran karşımıza çıkacak. Telefonumuzda sol üst tarafta fotoğraf simgesine hemen sarı renkle belirttim. Tıklayıp arka kamerayı aktif ediyoruz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hepinize iyi dersler diliyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.